Merhaba değerli izleyenler. Yeni bir Konuştukça programıyla daha sizlerle birlikteyiz efendim. Programımıza hoş geldiniz. Bugün rüyalardan bahsedeceğiz. İnsanoğlu hayatının üçte biri uyumakla geçiyor. Uykuda olan her insansa rüya görüyor. Rüyalar genellikle uykunun son evresi olan R E M döneminde çok kısa bir zaman diliminde görülüyor. Bu esnadaysa göz kapaklarında titreme meydana geliyor. Eğer bir insanı uyuyarak görüyorsanız ve göz kapaklarında titreme varsa o kişiyi rüyada düşünebilirsiniz diyor uzmanlar. Peki rüyanın gerçeklikle bir alakası, bir bağlantısı var mı? Neden rüya görülür? Sık sık rüya görülmesinin sebepleri neler olabilir? Rüyaları nasıl yorumlamak gerekir? Halkımıza soracağız. Bakalım nasıl cevaplar gelecek? Konuştukça başlıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Rüya görür müsünüz?
Evet, çok.
Rüyalar neden sık görülür? İnsan neden rüya görebilir?
Vallahi herhalde bazen işte yatırken düşündüğü gece rüyasına giriyor. Çokça ondan herhalde. Kafaya bir şey takınca o rüyasına giriyor.
Bilinçaltı hep düşündüğünüz kişileri ya da olayları mı görüyorsunuz rüyanızda?
Genellikle.
Rüyalarınız çıkar mı?
Vallahi bazen ters çıkıyor, bazen gerçek çıkıyor. Hani derler ya rüyalar hep ters çıkar diye. Bazen benimki gerçek çıkıyor ama.
Çevrenizde rüyalarınızı anlattığınız insanlar var mı?
Var. Zaten anlattım mı da kızıyorlar. Rüyayı anlattın bir daha aynı rüyayı göremezsin. Anlatmasan daha iyi olur. Yine aynısını görürsün falan diyorlar. O yüzden bazen de duramıyorum. Hani insan heyecana kapılıyor, rüyanın etkisinde kalıyor. Mutlaka birilerine anlatma gereği duyuyor. O yüzden
Rüyayı nasıl yorumlamak gerekir?
iyi.
Ya kötü rüya görsen bile iyi diyeceksin ki iyi olacak yani.
Rüyalar neyi anlatır?
Ee, neyi anlatır derken?
Rüya görüyor musunuz?
Görüyorum.
Çok sık mı, zaman zaman mı?
Zaman zaman. Her insan kadar.
Çevrenizde rüyayı anlattığınız ve yorumunu aldığınız kişiler var mı?
Ya pek yok. Yani anneme falan anlatırım arada ama öyle çok yorum almak için değil.
Rüyayı kimler yorumlayabilir?
Rüyayı mı? Bilmem, rüya yorumcuları falan var ama ben pek inanmıyorum. Yani.
Rüya görmenin bir amacı olabilir mi? İnsan neden rüya görebilir?
Bilinçaltıdır herhalde. Yani öyle bir amacı olduğunu düşünmüyorum. Bilinçaltına işleyen şeyleri görüyoruzdur.
Sizde bilinçaltında olan kişiler ve olaylar mı var rüyanızda?
Ya bence öyle.
Gelecekle bir bağlantısı olabilir mi rüyanın?
Sanmıyorum ya. Ben inanmıyorum ona.
Rüya görür müsünüz?
Ne pek görmüyorum.
Bir insan neden rüya görebilir?
Bilinçaltı.
Rüya gördüğünüz zaman daha çok ne görüyorsunuz?
Ben ajan falan oluyorum.
Olumlu ya da olumsuz anlamda daha çok iyi rüyalar mı görüyorsunuz?
Evet, iyi rüyalar görüyorum.
Bazen hayırlı olanları var, bazen şer olanları var. Hiçbir manası olmayan var. Ama bazen de çok güzel şeyler. Mesela ben peygamberimizi gördüm rüyamda.
Peygamber Efendimiz'i gördüyseniz gerçekten görmüşsünüz demektir. Çünkü şeytan kılığına girmediği tek kişi.
Tabii tabii öyle. Ama uykumun içerisinde çok güzel rüyalar görürdüm. Kocam öldükten sonra göremez oldum.
Eşinizi hiç gördünüz mü vefat ettikten sonra?
Birkaç kere gördüm. Birkaç kere gördüm ama artık bitti hepsi. Yaşlandım artık.
Sizce aynı rüyayı görmek ne anlama gelir?
Aynı şeyi tekrar görmek.
Evet, aynı rüyayı.
Bak bir iki kere işte pe- hac, hacca gittim geldim, oraları gördüm. Peygam rüyamda peygamberimizi gördüm Allah.
Rüyanızda. Gerçek hayatta oraya gittiniz mi?
Gittim hacca, kaç kere gittim. Orada akrabalarımız da vardı. Kocamla da gittim. Sonra tekrar gittik. Kızımla damadımla gittim.
Gerçek hayatla bir bağlantısı var mı rüyaların?
Olması lazım. Yani bir bakıyorsunuz rüyanızda gördüğünüz ertesi gün görüyorsunuz karşınızda aynı.
Siz yaşıyor musunuz bunu?
Yaşadım. Birkaç kere yaşadım. Eşimi gördüm. Öldükten sonra. Görüyor, oluyor, oluyor.
Bir insan kötü rüya gördüğü zaman ne yapması gerekir?
Hayra yoracaksın. Hiç kötü kötüye yormayacaksın. Hayırdır diyeceksin.
Rüyalar kimler tarafından yorumlanmalı, nasıl yorumlanmalı?
<laughs> Yorumları yapanlar var, kitaplar var. Ben de kitap onları bırakıyorum ben.
Çok sık rüya görür müsünüz?
Ee, devamlı görüyorum ee, ve bazen tabii ki bu değişik şekillerde geliyor insanın rüyası. Bazen iyi görünüyor, bazen daha korkunç görünüyor. Ba- bazen de olayların geliş şekline göre değişiyor. Aynı zamanda günümüzde yaşadığımız süre boyunca bu kadar sıkıntılar içerisinde, yoğun çalışma temposu içinde her türlü rüyayı görmek mümkün. Tabii ki beyin altı, bilinçaltı duygular da bir anlamda bunu çağrıştırıyor. Bir de onun etkisi var. Bir de e, ruhani olarak bazı rüyalar var ki o da manevi yönden gelişiyor. Tabii ki bunu yorumlamak biz e, bizlere düşmez.
Kimler yorumlayabilir?
Bu konuda herhangi bir e, gerçek kişiye danışmak mümkün değil. Çünkü o Allah'la kendi aramızda bir şey. Yani çünkü bir de bazı rüyalar var ki söylenmemesi gerekir. Gizlenmesi gerekir. O manevi rüyalar bir mükafattır. Ama bazen işte cahilimizden, bazı konularda ne diyeyim size, kendi kendimize sığmamamızdan dolayı bir şeylere ihtiyacımız oluyor ki acaba sevinebilir miyiz? Üzülmek değil, sevinebilir miyiz dediğimiz zaman gidip danışıyoruz. Ama üzüldüğümüz zaman danışmıyoruz.
Rüyaların gerçeklikle bir alakası var mı?
Muhakkak tabii var, var muhakkak. Ama hepsi için geçerli değil. Dediğim ya biraz evvel. Yani yaşadığın e, hayat tarzlarına göre bazı rüyalar gelişiyor. Bazen de manevi rüyalar var. İşte önemli olan ona sahip olabilmek.
Sık sık rüya görür müsünüz?
Evet. Ama uyanınca hatırlamam peki.
Hiçbirini mi?
Bazı hatırladığım oluyor canım.
Çoğunlukla kabuslar.
Rüyalar çıkar mı yoksa tersi mi çıkar?
Bazen gö- gö- o görüşe göre tersi de çıkıyor, doğrusu da çıkıyor. Yani kötü gördün belli oluyor.
Kötü rüya görüyor musunuz?
Görüyoruz tabii.
Bu durumda ne yapılması gerekiyor?
Vallahi sabah kalkıyorum, su, elimi yıkıyorum, suya şey ediyorum.
Suyu anlatıyorsunuz. Bu bir gelenek.
Evet. Bir de kuşlara falan yem atıyorum iyice kötü bir <laughs> şey olduğunda. Bir sadaka veriyorum yani.
Rüyayı kim nasıl yorumlamalı? Rüyalar ne, neye göre yorumlanmalı?
Vallahi ne bileyim bazen kö- kötü gördüğün belli oluyor. İyi gördüğünde iyiye yoruyor. Kötü de görsen iyiye yoruyor.
Rüyalar bize ne anlatıyor?
Vallahi geleceğimi anlatıyor. Geçmiş <laughs> anlatmaz da.
Rüyalar,
Gelecekle bir bağlantısı olabilir mi?
Bilmiyorum vallahi olur mu olmaz mı.
bence rüyalar bilinçaltımızda, günlük yaşamımızda bilinçaltımızda kalan şeylerin yansıması olarak dönüyor. Bana göre o şekilde çoğunlukla günlük yaşamımda yaşadığım şeyleri rüyamda görme olasılığım daha yüksek çıkıyor. Mesela e, hani ne diyeyim size, e, insanlar yoruma göre, hani yaşadığın hayata göre yorumlaması lazım. Herkes aynı şekilde yorumlayabileceğini sanmıyorum. Bence daha kültürlü bir insanın yorumlamasını tercih ederim.
Beyindeki kalıntılar gelecekten izler diyebiliyorum. Rüya haktır.
Gelecekten izler de taşır. Geçmişte yaşadığımız şeylerin beyindeki kalıntıları olarak da düşünüyorum.
Gelecekte bir bağlantısı var.
Var tabii. Bazı şeyler gelecekle bağlantısı var. Ben emekli bir öğretmenim. Ee, rüyamda bir gün evi toparladığımı gördüm. Ertesi günü arkadaşıma anlatırken ben bugün ev toparladım, hayırlar ola İnşallah derken e, müstahdem geldi, hoca hanım sizi müdür bey çağırıyor dedi. Gittim, hoca hanım telaşlanmayın ama burada bir tayin kararnameniz var dedi. Ve gördüğüm rüya gerçek oldu.
Her rüyanız gerçekleşir mi?
Bazıları gerçekleşmemesi için de bazı rüyalarda Peygamber Efendimiz'den şöyle bir şey hatırlıyorum. on bir defa e, İhlas-ı Şerif okuyup e, Allah'ım gördüğüm rüyanın hayra tebliğ eyle diye dua edildiği zaman öğleye kadar gördüğümüz rüyayı hayra tebliğ edildiği şeklinde bir bilgim var. Ne kadar doğru e, aktarıldıysa bize bu şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Bak görürüz genelde.
Çok sık mı, zaman zaman mı?
Zaman zaman.
Rüyanızı kimlere yorumlatırsınız ya da yorumlatır mısınız?
Pek yorumlatmam ama genelde rüya tabirleri kitapları var. Onlara bakarım ya da internetten araştırırım.
Aynı rüyayı defalarca gördüğünüz oldu mu?
Ya değişik şekiller benzer ama değişik şekillerde görüyoruz ya.
Halk arasında tersi çıkabilir diye bir düşünce var. Bu ne kadar doğru olabilir?
Bazen olabiliyor ya.
Sizde tersi çıkıyor mu ya da gördüğünüz rüyanın tıpatıp aynısı çıkıyor mu?
Aynısı değil de tam tersi genelde oluyor.
Kötü rüya gördüğünüz zaman oluyor mu?
Oluyor ama onlar pek şu, şey olmuyor. Genelde yorgun olduğumuzda daha çok görüyoruz. Yorgunluktan oluyor galiba.
Ne yapılması gerekir kötü bir rüya görüldüğü zaman?
Kötü rüya görüldüğünde genelde hemen uyanırım. Besmele çeker, Fatiha, İhlas-ı Şerif okurum. Başka bunları yaparım. Başka bir şey yapmam yani.
Rüyaların bizim hayatımızdaki yeri çok önemli. Rüyalar bize ne anlatır? Ne anlatır?
Rüyalar genelde bilinç altına yerleşmiş ya da umursama pek şey yapmadığımız ama bizi hatırlatan durumlarda yani bilinçaltımızda olan şeyler olduğunu düşünüyorum yani.
Hangi rüyalar gerçek olur?
E, insanın e, gündüz karşılaştığı, e, etkilendiği şekilde gece illaki o rüyadan etkileniyor. Yani gündüz yaşadığı bir şeyden gece illaki o rüyayla ilgili bir şey görüyor yani. Mesela başına bir iş geliyor. Başına bir iş geldiğinde olaydan etkilendiğinden dolayı gece onunla yattığı için mecbur öyle bir rüya görüyor yani.
Rüyalarınız çıkar mı?
Çıktığını hiç tahmin etmedim. Çıkmadı yani. Genellikle ters çıkıyor.
Rüyalar hepsi tersi mi çıktı bu zamana kadar?
Bana göre öyle.
Rüyalar nasıl yorumlanmalıdır?
Onu biz bilemeyiz tabii. Kendimize göre yorumluyoruz.
Kötü rüya gördünüz mü hiç?
Görüyoruz, devamlı görüyoruz.
Bu durumda ne yapıyorsunuz?
Tabii bir iki gün etkisinden geçilmiyor yani. İlla ki etkisi altında kalıyoruz. Acaba gerçek mi olur, olmaz mı? Başımıza aynısı gelir mi diye düşünüyoruz ister istemez.
Sık sık rüya görüyor musunuz?
Her gün görüyoruz genellikle. Her yattığımızda görüyoruz.
Merhaba.
Rüya görüyor musunuz?
Görüyoruz. Görüyoruz.
Sık sık görüyor musunuz?
Sık sık görüyoruz ama yani hiç çıkmıyor. Gerçek olmuyor.
Zıttı mı çıkıyor, tersi mi?
Tersi çıkıyor.
Bir insan neden rüya görebilir?
Ne bileyim, belki düşünüp yatıyoruz ondandır.
Rüyalarınızı anlattığınız insanlar var mı? Nasıl yorumlanılıyor? Rüyayı kimin yorumlaması gerekir?
Gayet.
Vallahi.
Ya normalde ben annemden başka kimseye sormam. <laughs> Benimkini o yorumlar genelde de o çıkar. İyi yorumlar yani.
Kötü rüya gördüğünüz zamanlar oluyor mu?
Kötü yorumlama. Oluyor, onu kimseye anlatmıyoruz.
Ne yapıyorsunuz o durumda?
Hiçbir şey. Bir gün için yani bilinçaltımızda kalıyor ama anlatmıyoruz.
Gelecekle bir bağlantısı olabilir mi rüyaların?
Ya bilgimiz yok yani.
Gelecekten haber verebilir mi?
Yok canım.
O kadar da değil. Biz eşlerimizi çok sevdiğimiz için genelde onları görüyoruz rüyamızda. Çocuğumuz, eşimiz öyle.
Bazen görürüz.
Sizce rüyalar ne anlatır?
Bil, hiç bilmiyorum ki ne bileyim şey acaba şöyle yeşil görürse iyi olur, be- beyaz görürse iyi olur bile denir.
Renklerle alakalı.
Hmm, renklerle alakalı. Yani he, bunları e, severim ama işte çok seyrek görürüm hani.
Siz daha çok hangi renkleri görüyorsunuz?
Çok seyrek.
Gördüğünüzü unutur musunuz?
Ha, önce önce çok hatırlardım.
Hatırlar mısınız?
Şimdi beş altı senedir çok unutuyorum. Hani yaştan dolayı mıdır hani şey ya tuz yemememiz lazım. Ondan dolayı mı bilmiyorum. Çok unutuyorum. Hani kafam karışıyor. U- Unuttuğumu anlatsam istiyordum. Unutuyorum. Yani bir hastalığın başlangıcı mı ilerlemesi mi diye düşünüyorum o, o unutmanın sebebini. Kalpten ameliyatlıyım ya gari.
Geçmiş olsun.
Hmm. İyi rüyalar görmek isterim.
Kötü rüyalar gördüğünüz zaman oluyor mu?
Ee, korkunç bazı <laughs> mesela insan yılan görüyor. Keşke bir kafasını ezebilseydim den- deniliyor. Ez, ezseydim bu- bunun etkisinde kalmazdım. Ezemedim mi kalabilirim gibi. Böyle korkularım oluyor hani bazı. E, kötü olmam mı? Kötü de görüyoruz. Mesela iyi de görüyoruz. Ha, cenneti görsek, e, hacı görsek daha da iyiydim ama görenler varmış görmedim. Allah'ım göstersin inşallah.
Gelecekle bir bağlantısı olduğunu düşünüyor musunuz görülen rüyaların?
Ha, hiç bilmiyorum orada. Hiç bilgim yok hani.
Aynı rüyayı birkaç kere ya da defalarca gördünüz mü?
Böyle bir çok yiyince mi, yatınca rüyayı görüyorsun, boşluyorsun, gene başlıyorsun gibi böyle birkaç kere bir olmuşluğunu biliyorsun ama çok ilerlerde kaldı.
Rüyaların gerçekle bağlantısının olup olmadığı merak ediliyor ve araştırılıyor. Rüyalarla ilgili birçok bilim çalışmaları hala devam ediyor. Mesela Japonya'da uyuma esnasında retinaya gelen ışınlar dijital ortama aktarılarak beyin ve rüya ilişkisi araştırılmaya çalışılıyor. Farklı bir konuyla tekrar görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.